Hah, Marcao'ya para cezası vermiş. Ne kadar? yüz elli bin euro. Giresun maçında biliyorsunuz Kerem'le girdiği o yumruklaşma gerçekten de kötü bir görüntü yani.
Evet.
Ee,
Bak o maç sezonun atıyorum on beşinci on yedinci haftasında falan olsa aklına tutman da zor. Sezonun ilk maçı mı o?
Giresun maçı tabii ilk.
İlk maç. O, işte onu söylüyorum.
Pazartesi günüydü.
O yüzden aklımızda kalacak. Çünkü normalde mesela Marcao hangi maça ceza aldı desen, normalde bu tür eylemler rakibe karşı olur ya, hatırlarsın. Mesela Jailson hangi maça ceza almıştı? Galatasaray maçında. Rakibe yapılan bir eylem. Marcao, rakibi çok hatırlayamayacağım bir şey o çünkü. Kendi takım arkadaşına saldırıyor. Çok skandal bir olay.
Şimdi bana aslında bu şöyle de bir yorum size aslında <coughs> yorum yapma fırsatı getirdi. Para cezası verildi, affedildi.
Şöyle e, ama Marcao dediğin adama Galatasaray yatırım yaptı.
Bu hep böyle olmuştur.
Tamam mı? Evet, Galatasaray'da eminim ki görüşmeler oldu biliyoruz. iki Eylül'e kadar Marcao'yu elden çıkarmak için ki takım kaptanlarının, arkadaşlarının kızgın olduğunu biliyoruz Marcao'ya. Dolayısıyla orada bir ciddi otorite sarstı Marcao. Ee, bir de çok çok yakışıksız bir hareket yaptı. Lakin bir değer, yani maddi olarak bir değer. Bir de iki Eylül bugün. Şimdi sekiz maç ceza, normal bir ceza. Galatasaray'da itiraz etmedi zaten, kabul etti. Ee, iki Eylül Avrupa listesi verilecek. Marcao'ya e, sözleşmesi devam ederken ve sanırım dört buçuk mu beş mi öyle öyle bir para ödedi diye biliyorum. Şimdi yan sahada koş demek Ocak ayına kadar başka bir yol.
Dört, dört buçuk.
Bir de sekiz maçlık cezanı çektin. Bu para cezanı da verdik kulübün iç dinamiklerine göre. Bu da bir yol. Galatasaray yönetimi bunu tercih etti. Dolayısıyla şeyi çok kolay değil. Dışarıdan şu çok kolay görünüyor da. Kardeşim bir daha forma vermeyin, bir daha oynamasın, atın çöpe. Bu cümle olarak söylemesi kolay. Evet, bunu söyleyenlere de saygı duymak lazım, kabul. Ama şimdi burada Galatasaray yönetiminin yerinde olun. Galatasaray yönetiminin yerinde olalım. Beklentilerin olduğu bir oyuncu maddi olarak en azından. iki Eylül'e kadar denedi Galatasaray. Bir değer biçti Marcao'ya. sekiz on milyon euro bildiğim kadarıyla. Bazı görüşmeler oldu. Bu teklif ciddiye binseydi Galatasaray yönetimi zaten elinden çıkartacaktı. Çünkü kadroya döndüğünde, kadroya döndüğünde başka sıkıntılara belki yol açar mı düşüncesiyle. Ama şimdi ne oldu? iki Eylül süre bitti. Şimdi ne yapacak bu adamı Galatasaray? Bir şekilde bir kullanılıyor olması lazım. Yan sahada koşturamazsın bu adamı. Ocak ayına kadar ya da sezon sonuna kadar.
Faydalanacaksın. Aynen öyle.
sekiz maç verilen cezayı çekecek. Galatasaray da zaten orada oynatamıyor o süreç içerisinde. Para cezası. İki yoldan birini tercih etti Galatasaray yönetimi.
Yani sonuç itibariyle şu bir gerçek. Bu açıklamayı şöyle de okuyabiliriz. Evet, Radamel, e, Marcao Yaptığı kötü bir harekettir. Kabul edilemez bir harekettir ama Kerem'in Kerem'le birlikte de hani zaten konuştular, iki oyuncu da konuşmuştur. Asla tasvip etmiyoruz demiştir Galatasaray yönetimi. Bu hareketi kamuoyu da hatta Galatasaray taraftarı da Marcao'nun bu hareketini şiddetle kınadı. Ama sonra tabii bazen de bazı şeyleri kendi haline bırakmak lazım. E, gelinen noktada yüz elli bin euro parayla e, bir nevi bir diplomasi götürülmüştür.
Ya benim
Marcao takımda kalmıştır ve yoluna devam edecektir.
bu büyük ihtimalle büyük ihtimalle Galatasaray'ın verebileceği en yüksek cezadır diye düşünüyorum. Ekonomik olarak yani çünkü futbolculara bildiğim kadarıyla e, belli bir rakamın üstüne çıkamıyorsunuz ceza verirken. Böyle atıyorum bir milyon euro para cezası kesemiyorsunuz. Belli bir <clears throat> şey var, onun ölçüsü var. E, benim markaya bakış açım şu: Galatasaray ilk fırsatta oyuncu elinden çıkarsın. Galatasaray'ın istediği şartlarda. Yani şunu söyleyemem ben. Kovalım gitsin. Kova, yakalım gemileri gitsin. O zaman ha belki marka krizini bu şekilde çözebilirsin. Ekonomik anlamda bütün zararları göze alıp böyle bir şey yapabilirsin. Ama bu aynı zamanda şu kapıyı da açar size. Ben takımdan ayrılmak istiyorum. Bonservisinden vermiyorsun. Çıkarım abi sahada birisini tak gözünün üstüne vururum. Ben de kov kardeşim. İş oraya da gidebilir.
Yok canım.
Suistim, hayır bak şunu söylüyorum. Tabii ki öyle bir şey olur ya da olmaz, onu savunmuyorum ama suistimale açık bir konu. Yani Galatasaray bundan sonra ben bu tür eylemlerde bulunan bütün futbolcuları kapının önüne koyarım diyecek hali yok. Sonuçta Galatasaray'ın burada yani oyuncu Galatasaray'a zarar vermiştir. Galatasaray markasına zarar vermiştir. Takıma psikolojik anlamda zarar vermiştir. E şimdi bir de ben bunu gönderirsem ekonomik olarak da dibe vuracağım. Bunun bir manası yok. Külliyen zarar. Şu anda benim anladığım, gördüğüm kadarıyla ki hep beraber herhalde aynı süreci yaşayacağız. Bu oyuncuya para cezası kesildi. Oyuncu sekiz haftalık cezasını çekecek. Ondan sonra da oynayacak. Ama şöyle düşünüyorum ben, sezon sonunda Galatasaray büyük ihtimalle gelen teklifleri daha e, net şekilde daha net şekilde değerlendirecek.
Evet tabii. Belki Ocak'ta, belki Ocak'ta.
Yani ben Marcao'nun Galatasaray'da çok uzun süre kalıcı olacağına inanmıyorum bu saatten sonra. Ya bir önceki yönetim beni çok şaşırtmıştı bazı konularda.
Kimi unuttuk Ertuğrul'cum?
Belhanda sürecinde. Sayın Elmas daha dik, daha net bir duruş sergiliyor. O anlamda bu yorumu yapabiliyorum.
Ne demek? Kimi unuttum?
Konu bitti sandım diye araya girdim de yazmış arkadaşlar, Guti'yi unuttuk.
Ha tabii.
Yani bir üç değil de beş yapmamız lazım sanki orayı.
<laughs> beş yapalım tamam.
E, Guti.
Ya mevkine göre, dönemine göre
Tabii Guti de var. Son on beş yıl dedik. Son on
İsim ve marka değeri dediği için ya fayda maliyet bir sürü adam yazarsın ayrı.
son Tabii. Öyle. Son on yılda ses getiren, yankı yapan Beşiktaş'ta beş dediğinde Pepe, Mario Gomez, Pjanic, Quaresma ve Guti'yi yazarım diyor.
Evet ve Sergen Yalçın tabii.
<laughs> Fenerbahçe'de kimi yazarsın on yılda?
<laughs> Güzel.
İsim olarak mı, performans olarak mı?
Yok, aynı soru. Ölçek, şablon aynı, soru şablonu.
Bir belli.
Marka ve yansıma.
Robin Van Persie mi? Alex mi?
Robert, son on yıla giriyor mu?
İşte en çok o...
Roberto Carlos.
Giriyor tabii canım.
Hayır, on yıl. Şimdi ona on beş diyorsun, bana on yıl diyorsun.
Tamam, sana da on beş diyorum. Peki tamam. on beş dedim değil mi Beşiktaş'a?
Evet.
on beş diyoruz Fenerbahçe'de.
Tamam sen say, ben sonra.
Carlos var bir kere.
Carlos.
bir. Roberto Carlos.
Kaç tane yazacağız? Van Persie yazacağız.
Van Persie yazacaksın.
Van Persie yazacağız.
Anelka.
Yok, o çok eski. on beşten eski.
E yirmi yap adama. Yok on beşten eski değil ya.
Yok ya, Amerika iki bin beş falandı ya herhalde.
O kadar ya.
iki bin dört, iki bin beş.
İşte. Tamam, Anelka'yı da yazalım.
on beşi geçmiş o zaman.
Tamam. Hani,
O tarihe gidiyor şimdi.
Beşiktaşlar daha iyi hatırlar.
<laughs>
Koray'ın içinden geçmişti İnönü'de.
tamam yirmi sene diyelim canım. Tamam yirmi sene diyelim sizin.
Hangi, hangi maçtı o?
Son yirmi yıl diyelim. Peki tamam.
Tam Anelka yaz abi.
Anelka, Roberto Carlos, Van Persie.
Daha Alex var abi. Ha, kariyer olarak mı?
Hayır hayır hayır.
Alex'in
Marka değeri. Dünyadaki yansıması, ses getirmesi.
abi Alex'in şöyle bir durum var. Belki Alex'in Avrupa kariyeri çok yüksekte değil ama geldiği zaman Kupa Amerika'ya kazanan takımın kaptanı olarak geldi adam yani.
Tamam, Alex diyorsan Alex yazarız, tamam.
Evet. Bu arada etki olarak Alex'i ilk sıraya yazarsın
Tamam.
Ya etki ama Alex tabii o şeye girmiyor.
yani buradaki performans olarak.
Yani o buraya gelirkenki süksesi öyle değil. Burada bıraktığı iz Fenerbahçe tarihinde belki ilk bire, belki ikiye üçe girecek.
Tabii tabii
Hayır bak işte
O ayrı.
o ayrı.
Marka.
şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Alex Brezilya milli takımının kaptanı olarak Kupa Amerika'ya gitti. Kupayı kazandıktan sonra buraya geldi.
Ha, ona bakarsan.
Yani bir saniye bak, Brezilya milli takımının on numarasını aldı Fenerbahçe.
Tamam, ona bakarsan.
Faal olarak.
Faal, Okocha'sı var. Değil mi? Sayısı. O, değil mi? Okocha var.
Meireles var orada.
Ha böyle Meireles şey yazılabilir.
Meireles var.
Galatasaray'da kimi yazarsın? Bir herhalde Drogba.
Drogba var. Sneijder var.
Drogba var, Sneijder var. Falcao var.
Drogba.
Falcao var. Bravo.
Falcao var.
Falcao, Sneijder, bir iki üç. Daha da akla gelen mutlaka şu an bir anda böyle gelmiyor ama Galatasaray taraftarı yazacaktır kuşkusuz. Ee, Drogba, Falcao, Sneijder on yirmi sene.
Mesela Muslera'yı şöyle yazarsın. Muslera İtalya'dan geldi.
Muslera da
Uruguay milli takım kalecisiydi.
Lazio'dan geldi. Evet.
Ya bıraktıkları iz olarak en faydalı bu saydıklarımızın arasında Muslera olmuştur ama marka değeri olarak tabii ki Drogba,
Şö- şöyle bir adam
Tabii
Sneijder onun çok
söyleyeyim mesela.
tabii canım.
Van der Wel diye bir adam
ötesinde yani.
Aynen öyle.
geldi. Van der Wel'i hangi Fenerbahçeli hatırlıyor? Hatırlayanlar da nasıl hatırlıyor? E adam Hollanda milli takım oyuncusuydu. Paris Saint-Germain'de dört sezon şampiyonluk yaşamış oyuncuydu. Fenerbahçe bir geldi, lanet ettik adam.
Mesela Drogba'dan faydalandı. Sneijder zaten faydalandı. Falcao'dan çok faydalanamadı.
Hiç faydalanamadı.
Aynı Van Persie gibi.
Hiç faydalanamadı, evet.
Tabii. Van Persie daha faydalı çıktı.
Van Persie daha faydalı çıktı.
Öyle şey yani.
Van Persie bir on sekiz yirmiyi buldu bildiğim kadarıyla yani hatta ama o, o, hafta, o senenin Fenerbahçe'sinin talihsizliği şuydu.
Bu yirmi, yirmi altı galiba.
Yine Vitor Hoca vardı orada. Nanili, Kayerli, Persie'li iyi kadro. Bursaspor'un parlayan dört ismini de almıştı Fenerbahçe o zaman. Beşiktaş o sene çok ekstra bir performans koydu sahaya Şenol Hoca ile beraber.
Bir de unutmayın ha bu, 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 bu ligde bu ligde Balotelli de var yani.
Oydu. Var.